Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün bir Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün gerek evinizde gerek işinizde birden fazla konuyla aynı anda ilgilenmeniz gerekebilir. Bunların birçoğu hesapta yokken birdenbire ortaya çıkabilir veya ailenizin beklentileri sonucu gelişebilir. Tüm vaktinizi alacak gibi görünebilir uğraşlarınız. Ancak erteleme yoluna gitmeyin. Hepsini halledebilecek enerjiyi bulacaksınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün bir Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor ve güne hareketli, meraklı ve biraz da huzursuz enerjiler veriyor. Yakın çevre ilişkilerimiz, eğitim, seyahatler gün içerisinde biraz daha öne çıkabilir. Dün etkinleşen Mars-Uranüs karesinin etkisi bugün de sürebilir. Temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonra İkizler Burcu'ndaki Ay önce Güneş, ardından Uranüs'le olumlu açılar yapacak. İş ve özel ilişkilerimizde iletişimin hızlandığını görebiliriz öğleden sonraki saatlerde. Uranüs açısı bazı sürpriz kavramlar, beklenmedik seyahatler, misafirler, ilginç haberler getirebilir. Ay on dokuz elliden itibaren boşluğa girecek ve üç Ağustos sabah saatlerine kadar uzun bir süre boşlukta ilerleyecek. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.